Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün patlıcan musakka yapıyorum. dört adet patlıcanı alaca soyup bir parmak kalınlığında doğrayıp tuzlu suda on beş dakika bekletiyoruz. Patlıcanların boyutunda doğradığımız dört orta boy patatesi bol kızgın yağda bir fiske tuz ile hafif kızartıyoruz. Kızaran patatesleri havlu kağıt üzerine alıyoruz. Yıkayıp kuruttuğumuz patlıcanlara bir fiske tuz ekleyerek kızartıyoruz. Pembeleşinceye kadar kızarttığımız patlıcanları havlu kağıt üzerine alıyoruz. Yemeğin kıymalı harcı için bir yemek kaşığı zeytinyağında yarım kilo kıymayı kavuruyoruz. Kavrulan kıymaya yemeklik doğradığımız bir orta boy soğan ve üç diş sarımsağı ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Soğanlar kavrulduktan sonra iki adet yeşil biber ve bir adet kapya biberi ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. bir adet küp doğranmış domates ve bir çay kaşığı tuzu da ekledikten sonra domatesler sulanana kadar pişirmeye devam ediyoruz.
Yemeğin sosu için bir çorba kaşığı zeytinyağında bir çorba kaşığı salçayı ve yarım çay kaşığı tuzu kavuruyoruz. Üzerine bir su bardağı su ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. Fırın kabının zeminine kızarttığımız patatesleri yayıyoruz. Üzerine kıymalı harcı ekliyoruz. Kıymalı harcın da üzerine patlıcanları dizip kalan kıymalı harcı da patlıcanların üzerine yerleştiriyoruz. Domates ve biberle yemeğimizi süslüyoruz. Hazırladığımız sosu da yemeğe ekliyoruz. Kapağını kapatıp yüz seksen derece ısınmış fırında otuz dakika kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.